6 Şubat'ta meydana gelen depremlerden etkilenen illerdeki vatandaşlar ikamet kayıtlarını 17 Mart saat 23.59'a kadar E-Devlet Nüfus Müdürlükleri ve Nüfusmatikler üzerinden gerçekleştirebilecek.
Evet, Kahramanmaraş'ta nüfus müdürlükleri artık faaliyetlerini tüm hızıyla devam ediyor. Özellikle tabii vatandaşlarımızdan çok fazla soru geliyor. Nüfusu başka illerde olan ama Kahramanmaraş'ta yaşayan, depremi burada yaşayan vatandaşlarımız ise nüfuslarını Kahramanmaraş'a aldırıp depremzedenin tüm haklarından yararlanmak için evlerine ait elektrik, su, doğalgaz ya da internet faturasını nüfus il müdürlüklerine beyan ettikleri takdirde nüfuslarını o eve aldırıp depremzedelerin tüm haklarından yararlanabiliyorlar.
Öte yandan 14 Mayıs seçimlerinde seçme ve seçilme hakkının kullanılabilmesi adına afetzede vatandaşlar diğer il veya ilçelerden birine taşınmış ise taşındığı yerdeki adrese, aynı il ya da ilçe içerisindeki ikamet adresi dışında başka bir konut, prefabrik, ev, yurt, konteyner, çadır kent, huzurevi ve benzeri gibi yerde barınıyor ise bu tür geçici yerlere yönelik yapacakları yeni adres beyanını 17 Mart 2023 saat 23.59'a kadar nüfus müdürlüklerinin yanı sıra E-Devlet ve nüfusmatikler üzerinden yapabilecekler.
Öte yandan bildiğiniz üzere önümüzde bir seçim söz konusu. Kahramanmaraş'ta yaşayan ve depremi yaşayan vatandaşlarımız mecburiyet gerekçesiyle farklı illere gittiler. Onlar peki nasıl oy kullanacaklar? Bu soru çok fazla soruluyor. Bununla ilgili ise yapılan açıklama doğrultusunda vatandaşlarımız E-Devlet üzerinden 20 günü geçmeyen şekilde nüfuslarını hangi ilde yaşıyorlarsa oraya aldırarak oy kullanma işlemlerini tamamlayabilecekler. Öte yandan yine çok sorulan bir soru. Peki biz nüfusumuzu bulunduğumuz ile aldırdık. Depremzede haklarından yararlanabilecek miyiz? Çünkü biz depremi yaşadık diyorlar. Bu noktada ise Nüfus İl Müdürlüğü'nden yine yapılan açıklama doğrultusunda hiçbir hak kaybının olmayacağı, vatandaşların oy kullanmaları için bu sistemin açıldığını beyan ediyorlar. Bunu da tabii söylemiş olalım. En önemli şeylerden birisi ise bu. Burada tabii E-Devlet üzerinden yapacak olan vatandaşlarımız en geç bugün itibariyle, bugünün tarihini baz alarak 20 gün geriye dönük bir şekilde başvurularını yapabilir, nüfuslarını aldırabilirler. Ama 21 günü doldurdukları takdirde cezaya maruz kalıyorlar. Bu noktada da önemli, hassas bir konu olduğunun altını çizelim.
Yapılan bu işlem doğrultusunda hiçbir depremzede vatandaş hak mahrumiyeti yaşamayacak.